Tatil bitti, yaz güzel, toplandı kitaplar, defter, cetvel. Uyanınca zil sesine dünyalar battı hepimizine. Güneş, deniz, oyun, huzur yerini aldı yine, oh olsunuz. Yatak bir mıknatıs sanki, yapıştı kaldı sırtım bankı. Annemin kalkçılığı dünyanın en acayip ıslığı. Kahvaltıda reçel ekmek, yolunu kaybetmiş bir örümcek. Tatil bitti, yaz güzel, toplandı kitaplar, defter, cetvel. Uyanınca zil sesine dünyalar battı hepimizine. Formalar dar gelmiş hemen, pantolon oldu bir karış kısa inan. Ayakkabılar sanki taş, ilk gün oldu bin bir türlü savaş. Öğretmen hoş geldiniz dedi, biz hala rüyalarda ne oldu dedik. Yazlıkta güneşlenen tenim, sınıfta sırada soldurmakta renklerim. Defterin ilk sayfası bembeyaz, tıpkı yazı yazmaktan aciz beynimiz gibi. Ah. Tatil bitti, yaz güzel, toplandı kitaplar, defter, cetvel. Uyanınca zil sesine dünyalar battı hepimizine. Güneş, deniz, oyun, huzur yerini aldı yine, oh olsunuz. Neyse ki teneffüs var, top var, koridorda koşuşturmacalar har. Arkadaşlarla kavuşmak güzel, okulda bitsin yine yaz olsun ama ne güzel. Ama ne güzel. Ama ne güzel. Ama ne güzel. Bir örümcek. Bir örümcek.